Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bugün Amınoğlu tier list mid part ikiyi çekiyoruz. Yanımda Wrox ve Missed Me Aqua var hocam. Bir ses verin.
Alo.
Alo.
Ses.
Oo, sesler gıcır hocam. Sesler gıcır.
Selam Ali.
Biraz ıı, neyse ya söylemeyeceğim. Wrox sahibi olur. Videoya geçelim hocam. Şimdi Nick'i söylüyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
O V L.
Kim?
Oval geldi. O V L.
Kardeşim bu adamı yorumlamaya bile gerek yok ya.
Kanka.
Direkt Lux Allah'a koyabiliriz bunu bence.
Lux Allah adam direkt kanka, ne anlatıyor bu adam?
Bence de ya Lux Allah'tır bu adam. Bir dakika.
Bir kere kanka adam O T P değil. Her çarı oynuyor. on bin maç Lux yok.
Evet, bir de
Mü- Mükemmel bir oyuncu.
bence aralarındaki en iyi oyuncu diyebiliriz ya.
Direkt en iyisi kanka.
Direkt Lux Allah bu adam ya.
Lux Allah'a koydum. Sıradaki isme geçiyorum hocam.
Geç.
bir iki sekiz üç YouTube. Bu nereye gitti? bir iki sekiz üç YouTube.
Kanka bu bence O T P. Sadece solo oynuyor. Ya ben güzel oynadığını da düşünmüyorum bu arada. Bence bunu elli bokta çıkabilire koyardım ben.
Bu arada o tipi değil.
Can sen?
Ben O T P kategorisine koymak istiyorum. <laughs> O T P maymunlar.
Ben de yüz... Yok. Bence de yüzde elli boktur ya.
Ha, orası da olur.
Okey, yüzde elliye koyalım o zaman kanka, ikimiz öyle değil.
Ben daha yukarı koyardım ama sizin görüşünüz bir tık sıkıntı hocam.
Kanka,
O beyin bize sinirlenecek.
bu be O T P ya.
Sıradaki isme geçiyorum.
Beyler bir yandan Zeus oynuyorum. Beni çok takmayın.
<laughs> Kagu.
<laughs> Kanka Kagu.
Yani Emre... Kanka Emre kötü değil. Ama yüzde elli gerçi U B ile de eşit değil ya. Bence Penci Zorno'ya mı koysak bilemedim. Can sen ne diyorsun?
Kanka ben de Penci Zorno ya. Emre kötü değil ya.
Pence Zorna'ya gidiyor o zaman.
Bence de Penci Zorno.
Pence Zorno mu diyorsun?
Pen-
Aynen kanka koy diğer isme geçelim.
Oval geldi. Oo, bu adam bu listenin en iyisidir ya.
Ya kanka bu adam var ya mükemmel bir oyuncu ya. Bunu direkt Lux Allah'a koyacaksın.
Kanka ben yorum bile yapmak istemiyorum. Ee, Lux Allah adam direkt.
Bu kanka, ben biraz yorum yapmak istiyorum bu adam açısından. Şimdi şöyle bir listeye bakıyorum kanka. Fake Rapo'ya kim rakip olabilir? Şöyle listeye bakıyorum. Kimseyi göremiyorum. Gözüme bir isim çarptı ama Oval ismi. Ya bu adam bence Fake Rapo'nun bir tık üstüdür ya.
Kanka bir tık değil böyle beş altı tık üstü ya.
Kanka ben katılıyorum.
Yani site'da mesela Fake Rapo Akali aldığında ne yapacak o?
Lux şeker.
Lux alacak kanka. Ne anlatıyorsun sen? Direkt koy en üstte.
Kanka katılıyorum bu arada.
Çovian. Amına oğlu. Neyse.
Ben bu adamı çok tanımıyorum, o yüzden yorum yapmayacağım.
Kanka ben de tanımıyorum da bok da çıkabilir yani.
Kanka bence bana sövdü bu geçen gün. Adam bok göndermişe şutladık bunu ya.
Bak şutla kanka.
Ya bana geçen gün sövmeseydi yüzde elli boka koyacaktım. Ananı avradını, ananı sikeyim. Evrenin en iyisi geldi. Meister.
Kim geldi?
Meister.
Kanka
Meister.
<laughs>
Meister. Meister adam.
Kanka adam bok göndermiş ya.
Adam bok göndermiş direkt kanka, bu ne? Böyle bir bok oldu.
Of. <laughs> Kardeşim Meister diyorum ya. Bak sıradaki isim bence bu aralarındaki en iyisi olabilir O V L'den sonra. Zoe Efe.
Kim? Ben bunu da tanımıyorum bu arada.
Yok çok iyi ya. Penci Zorno mudur Avrupa Fatih midir? Can.
Kanka O V L mi?
Zoe Efe.
Zoe Efe bence kanka Penci Zorno'dur ama nasıl Penci Zorno? O T P'ye e, Penci Zorno'ya koyasım yok aslında.
O kanka o tipi maymunlara koymayalım.
O yüzden
Bugün Yasuo aldı sikti beni top lane'de.
o zaman kanka Penci Zorno'nun altına mı koysak ya? İyi oynuyor Efe ya.
Bence de Zorno'nun son katmanına koy ya.
Aynen, ben Efe'nin oynayışı beğeniyorum kanka bu arada.
Okey. Kanka sıradaki isim ananı sikeyim. Oyunun en iyisi geldi.
Kanka dur
Oval.
Oğul mu?
sana bitecekken kaybettim ya.
Oval geldi. Ananı sikeyim. Bu adamı Luxal
Ya kanka bu adam öyle bir şey ki bak. Direkt S tier'lik oyuncu aslında. Çünkü O T P değil. Mükemmel bir oyuncu. Kompetitif maçlarda side'da da oynayabiliyor. Side'da Lux oynuyor reisim.
Ka Kanka Lux Allah'ın birine koyuyorum ama.
Lux Allah'a koyduk bunu ya. Koy koy birine koy.
Bire koydum.
Oğlum hadi on binlik vuruyorum.
Aa kanka gelen bir isim geldi. Can'a biraz benziyor. Akaza Kainat No bir Z geldi.
Kanka.
Kanka ben bunu da tanımıyorum oğlum. Bunlar kim oğlum?
O adam kim kanka?
Ben direkt Avrupa Fatih'ine koyuyorum. Adam Faker'ı birebir de kesiyor yani.
Oy koy kanka o zaman.
Kanka koy.
Avrupa Fatih'dir. Bence bu ıı, şu an Faker Apo'nun ikinci rakibi. Avrupa Fatih'ine girdi bence. Oo. Mepeklerin premade'i geldi.
Devam edelim.
Nut.
Kim?
Mepeklerin premade'i. Nut.
Kanka Mepeklerin premeydi o adam ya. O adam bence direkt yüzde elli bot da çıkabilir kanka.
Kanka ıı, ama iyi oyuncu.
Kanka bilmiyorum Nat. Ben bir ara bu Nat'a çok takmıştım Mepek diye. Bu adam Mepek değilmiş. Araştırdım birazcık.
Mepek'te ise iyi olur kanka.
Ama ama pireleri Mepek. Öyle düşünelim.
O zaman
Penci Zorno mu?
Yok kanka Penci Zorno değil bence ya.
Ama iyi oyuncu şimdi Nut ya.
Kanka Nuti oynuyor da Mepeklerle oynadığı için bok da çıkabilir, gönderebiliriz.
Ya iyi. Aynen aynen kanka.
Kanka Canvas ama şöyle bir şey var.
Bebekler
Canvas'te Şahin'in bir oyuncusu. O yüzden Penci Zorno mu? Penci Zorno üç yapalım. <laughs>
Tamam hadi öyle yap.
Hadi hadi.
Hadi Penci Zorno olsun kanka.
Aa tamam.
Güzel abi.
yüzde elli bokun birincisi geldi. Ya da adam bok göndermiş. Wroxes.
Kanka direktmen e, O T P kategorisine koy. Adam Akali'den başka bir çar oynadığı zaman
Aynen öyle kanka, direkt O T P'ye gönder.
O T P maymun kanka.
O tipi maymunlar listesinin birincisi geldi. Tamam. Şimdi dünyanın en iyisi geldi. Oval geldi kardeşim. Dünyanın en iyisidir ya.
Ya kardeşim ben bu adamı övmekten yemin ederim sıkılmayacağım ya.
Hı.
Bu adam o kadar iyi bir oyuncu ki.
Kardeş.
Siz geçen bak ben gelmedim kanka geçenki videoya.
Millet iyi bir
Adamı gitmişsiniz aşağı koymuşsunuz. Bu adam S tier'lik oyuncu kardeşim.
Ama kanka şimdi şöyle bir şey yaptık biz Can'la. Oval'ı biraz sinirlendirelim dedik. Çünkü adam biliyorsun ya Çin'de konuşulan bir isim yani Lux'uyla. O yüzden ya B- B'ye koyalım, tepkisini ölçelim dedik.
Aa, neyse kanka saygısızlık etmeyin adama. Lux Allah'a koyalım şimdi.
Aqua yüzde elli bok da çıkabilir, Penci zordu.
Kardeşim bu adam Katarina'dan başka bir şey oynamıyor ya. Canım ikinci versiyonu.
O tipi maymundur o zaman.
kötü bu Katarina da Katarina'yı da oynayabiliyor mu kanka bu adam?
Vallahi ya.
<laughs>
Bu adamdan bir bok olmaz kanka. Bunu O T P maymunlara gönder.
Kardeşim o tipi maymundur ya Aqua. Oo.
Aynen öyle.
Kanka Oval'ın ikincisi geldi. Fake Rapo.
Kanka adam direkt Avrupa.
Kardeşim bu adam Avrupa Fatih'i aslında en üste koymak isterdim ama Oğuz kadar iyi değil ya.
Bu adamı ben... Bir owl edemez kanka fake Rapo ya. Bir owl yok kanka.
Bence de demez. O yüzden e, Kainat No bir Z'in önüne, hatta Kainat No bir Z daha iyidir hocam. Fake Rapo'yu ikiye koydum Avrupa Fatih.
Kanka mantıklı
Okey.
Değil mi?
ama bence.
Mantıklı değil mi?
Mantıklı mantıklı. Kainat No bir Z daha kanka.
Oo kardeşim oyunun Allah'ı geldi. Oval.
Kanka yorum yapmak yorum yapmak istemiyorum.
Kanka bu adam artık yorum yapmıyorum ya.
O
Bunu ya mecburen en üste koyuyoruz. Aşağı koyunca ağlıyor çünkü. Bunu yine en üste koy.
Lakin Allah'a adam. Lakin Allah'a falan değil.
kardeşim Ov- Oval Allah'sa, bir dakika, Oval Allah'sa Akaza da peygamberi midir ya?
Kanka öyle.
Kanka Kagu'dur ya. Kagu'dur peygamber.
Varisi kanka.
Xpere ya oradan.
Bu nasıl okunuyor amına koyayım? Tie un stop le.
Ya, kanka biz tier list mi çekiyoruz Mustafa? Kanka Allah tier list çekiyoruz ya.
Kanka. Kanka biz başlamadan önce buna İngilizce öğretmeliydik.
Bence de.
Kardeşim
Diye öyle diyor.
Adamın ismi de okunmadığı için bunu elli bokta çıkabilire gönder. Düzgün isim yapsın.
tamam. Tie un stop le'yi yüzde elli bok. Ananı sikeyim, dünyanın en iyisi geldi.
Cero.
Oğul mu geldi yine?
Cero.
Kanka Lux'ın Allah'ının da bir kategori yok mu kanka dünya?
Avrupa Fatih'dir.
Kanka bu bunu koyamayız ya. Ben bunu yerleştirecek kudreti kendimde görmüyorum.
Ben de göremiyorum ama Avrupa Fatih Akaza'nın arkasıdır.
Kanka Cero, Cero.
Avrupa Fatih ikidir. Faker Apo'nun önü. Zed'in Allah'ının ikincisi.
Okey bu arada, kabul.
Okey.
Kanka bence Avrupa Fatih'inin birincisi olması lazım Cero. Ben ondan Akali öğrendim.
Yok ya. Akaza daha iyidir.
Kanka dünya Z birincisinin yanında yok ya, o kadar da değil.
Aynen, adam Faker'ı birebir de kesiyor oğlum.
Kanka Faker'a Kanka. Kanka ben bir duyum aldım. Biliyorsunuz Medium'um ben kanka. Akaza e, gelecekte Faker'a solo kill atıyor. Faker Wild Rift'e başlayacak kanka. Ben geleceği görüyorum biliyorsunuz. Akaza Faker'a solo kill atıyor.
Kanka çok kral oyuncu, atarsa şaşırmam ya.
Ben de bir duyum aldım bu arada. Ee, Çovian gerçek Chovy'ymiş bu arada. Ee, V S atmışlar, Akaza Chovy'yi kesmiş. Chovy de Faker Apo'yu kesiyor. Ay, Faker'ı kesiyor. Ya tuhaf. Kardeşim Oval geldi.
Garip olaylar var ya, boş ver.
<laughs> Oval geldi.
Çok garip bir
Oval. Baba Lux Allah'ın biridir ya.
Kanka Lux'a direkt birine koy ama bak ortaya değil, direkt bire gönder.
Yok, direkt bire koydum kardeşim. Bu adam çok iyi. Oo, Maybe. Maybe geldi.
Kanka Mustafa'dan da bir Katarina.
Kanka bu adam sadece Katarina oynuyor değil mi?
Hayır.
Ama kanka sen daha iyi bir Katarina, kıskandın mı adamı?
Kanka bilemedim.
Ya Aqua o
O T P maymunlar mı, Penci Zorna mı?
kardeşim, Aqua O T P maymunlarsa bu adam daha iyi Katarina'ysa Penci Zorno'dur ya.
Kanka Penci Zorna'yı gönder ya maybe'ye.
Aynen. O an geldi.
Kanka ben bu adamın o oyunu oynadığını bile yeni öğrendim, öyle diyeyim size.
Kardeşim adamın on beş bin abonesi var, artı profilinde göt resmi var.
Kim geldi kanka?
Elosu ne kanka bunun Wildrift'te?
G M.
<laughs> Kanka elli bot da çıkabilir ya.
Kanka elli bok da çıkabilir. Adam bok göndermiş bence direkt ya.
Ben- <laughs> Tamam.
O da, o da olur, o da olur.
Meister'ın önüne koyalım ama.
Tamam, Master'ın yanına koy direkt.
Meister. Tamam. Bir önüne koydum, yan yana koyamıyoruz.
Meister'a arkadaşlık yapsın. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Meister'a arkadaşlık yapsın diye mi gidecektin adamı?
Evet. <laughs>
<laughs>
Tek kalmasın diye.
Abdülhamid'in yalnızlığına bırakmam Onur abimi. Kardeşim o rencide eden Flash. Nesi mi?
Nesini vere?
Nesi mi?
Kanka bu adam çok komik ya. Her aldığı kili TikTok atan insan mı olur?
Kanka bu adam çok çok efendi bir adam ama ben o adama çok gülüyorum.
Ben çok seviyorum Nesimi.
Adam beni mid lane'de yok etti. Sonra sıfır beş iken adamı solo kill attım kanka.
<laughs> Kanka O T P maymunlara gönderdik bunu ya.
Bilmiyorum.
Ama biridir ya.
Kanka biridir ya.
Bir, tamam hadi bir olsun.
Gözü.
Ya Wroxes, Wroxes Aqua O T P maymunlarda yüz damga.
Kanka en iyi bu adam.
Nesimi O T P maymun diyoruz iki yüz otuz damga garip. Hmm.
İşte kanka sen düşün prestijimizi.
Kardeşim peki Emir Zeus burada olsaydı Faker Apo'yu diffleyebilecek tek oyuncu diyebilir miyiz?
Oğul, kanka oğulla beraber ikinci olurdun sen de.
Aynen Oval var. Oval var. Saygısızlık ettik. Lux'un Allah'ı adam.
Saygısızlık etme, sonra adam gelip ağlıyor chatte. Uğraştırma bizi.
Oval geldi derken Oval. Lux Allah birdir ya.
Kanka bu adamı daha aynı zaten övdük.
Kanka bu arada ben
Ya daha övecek kelime bulamıyorum. Sussun diye daha yapacak bir şey bulamıyorum kanka. En üste koy yine.
ben Oval'ın
Kanka en üstte koy ya abi. Oğul için konuşacak rütbede misin lan Mustafa sen?
<laughs>
He?
Ya özür dilerim değilim ya.
Kanka bu arada siz şu infoyu biliyor muydunuz?
Ay evet.
Çin'de T T takımının midiymiş Oval.
Kanka o kadar düşük değil ya. O adam daha üstü.
Değil kanka, bu adam Nova'nın midiymiş diye du- duydum ben ya.
Adam Scrim'de site'da Lux oynuyor diyorum oğlum.
Kanka T T transfer etmiş.
Bunu kimde gördünüz?
Kanka T T transfer etmiş Oval'ı ve şu an günceldeki en iyi Çin'deki takım yani. Oval çok şey değiştirmiş orada.
İdol ya.
O Mepeklerin Allah'ı geldi.
Öğrenecek çok şeyimiz var kanka.
Mepeklerin Allah'ı geldi.
Kanka Mustafa hayalin ne?
Kanka bir oğul olmak. Büyüyünce oğul olacağım.
Kanka ben büyüyünce oğlun e, Lux'ının kullandığı asa olmak istiyorum.
<laughs> Kardeşim Uday geldi, Mepek'e gönderdim sormadan.
Hayalim.
<laughs>
Kanka Map, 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 map tuşuna şu an spamlıyorum kanka.
Kardeşim direkt map, map'e gönder orayı.
Oo kanka.
Kanka bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben Uday hakkında biraz daha yorum yapmak istiyorum. Kanka önceki videoda Uday'ı e, Mustafa ve benden iyi olduklarını düşünen insanlar varmış. E, arkadaşlar Mepek öneriyorum size. Lütfen Uday, bir gün Uday gibi oynayabileceksiniz. Hemen Mepek alıyorsunuz ve Uday gibi oynuyorsunuz kanka. Ve gidip Asol, Asol oynayıp e, Ryze oynayıp insan sanıyorsunuz kendinizi. Mid lane sanıyorsunuz kanka.
Bir de kardeşim şunu söyleyebilir miyiz? Bir de altınıza kompetitif de iyi bir takım çekiyorsunuz. İyi gözüküyorsunuz. Nasıl fikir?
Mükemmel kanka. Seni yenecek takımlarla scrim'e gitmiyorsun. Gidip Emir Zeus'la scrim atıyorsun değil mi?
Aa, o Aqua göt deliğini sikerim ama nasıl konuşuyorsun kardeşim?
Mükemmel. Hadi neyse devam.
Allah Allah. Oğlum peygamber.
Kanka ben Mustafa'ya hak verdim kanka.
Bir dakika kardeşim. Bir dakika. Vrok sus. Kardeşim oğlum peygamberine laf attı şu an Aqua. Ben oğlum peygamberiydim. Oğula iletiyorum bu cümlemi.
Özür dilerim. Bilsem yapmazdım ya.
Yani şimdi cehennemde yanacaksın kardeşim.
Yeni öğrendim.
Balon geldi. Bu çocuk ciddi balon olabilir bu arada ya.
Kanka bu çocuk iyi mi kötü mü ben çözemedim. Bu eleman benim karşıma bir kere geldi.
Kanka ben
Onda da iyi oynadı. Ama herkes win rate kötürüm falan diyor.
adam bok adam bok göndermişe gönderiyorum ya.
Herkes öyle diyorsa öyledir kanka. Gönder adam bu. Gönder.
Kanka şöyle adam E M A maçında bir ve beş denedi Akali ile.
Atabildi mi?
Atamadı.
Bu adam
<laughs>
Atamadıysa problem yok oğlum. Gönder bok gönder bir şey.
Kanka bu adamın M A maçları fena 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 güldürdü beni. Ben hayatımda hiç komik böyle bir komik bir şey görmedim bu arada.
Kanka şimdi şöyle diyoruz bak. Snorlax, Faker Apo falan takımları çok iyi olduğu için çok iyi gözüküyorlar vesaire diyoruz da. Bu balonun takımı o V C L'deki en iyi takımdı ve takımını kötü gösterdi. Ya çok tuhaf ya. Bir adam dört tane adamı nasıl kötü gösterebilir? Örneği yani.
Buradan balona önerim. Oğul gibi Lux oynamaya başlasın.
Artı bir de nickini balon değil Oval iki yapsın.
Devam edelim. Mantıklı o da olur.
O Discord Bakire geldi. O T P midir?
Yani O T P maymunlara gönderdik.
Kanka o tip maymun gerçekten M P'de biliyor muyuz?
Aa Semi X D geldi. Bakire Mepek mi?
Öyle iddialar var.
Mepek değil de Mepeklerle anlaşma yapıyordu kanka bu bir ara.
Yok kanka Mepek değildir ben. Bilmiyorum.
O T P maymunlara gönder ya. Ama birincisi olsun kanka.
Nesi midir ya birincisi?
Tamam hadi ikinci olsun o zaman. Nesmi'den sonra olsun.
Kanka Nesim birincidir ya.
Semi X'te.
Kanka bu eleman beni çok güldürüyor ya.
X D. Kanka X D.
<laughs> Adam bok göndermiş midir? yüzde elli.
Kanka ben, ben size Semih X D ile olayımı anlatıyorum. Bir gün e, Doku atıyorum. E, baktım işte bana mid vermiş. Semih X D abim şey oynuyor kanka. Jungle oynuyor. E, bir baktım bir anda support iyi gör e, bir sezon Grandmaster gören dostu bana şey yazdı. Aptal Wroxes.
<laughs>
Takımda dünyanın en iyi mid lane'i var. Hemen mid sal.
Kan
Kanka sonra korkup mid lane salmadım kanka. Sonra o maçı tek başıma taşıdım. on sekiz sıfır hatta.
Kanka bu peki şey midir? O hitap şekli. Meister'ın amına koyduklarım infosuyla aynı mıdır? Yap hele onu.
Siz Harry Potter'ı tanıyorsunuz mu infosuyla aynı kanka.
Daha, daha iyi, daha iyi. Beyler siz anlayın.
Kanka Harry Potter'ın Lee Sin e, tuhaf ya. O editi açayım mı? <laughs>
Bu ne yavaş bir Lee Sin kombosu.
Kanka TikTok'a girebiliyor muyum acaba? Bir dakika. Neredeydi lan? Instagram'da mıydı? Dur giremiyorum o zaman.
Instagram'da Wildrift ikide.
<laughs> O zaman giremiyorum. TikTok olsaydı girerdim.
Hadi devam edelim.
Semi X'te'yi nereye koyduk?
Kanka adam bot göndermiş dostum, sen bot değil.
Kanka adam bok göndermişe gönderdik ya.
<laughs> Oo kardeşim kim geldi?
Kanka ishal göndermişsin direkt menajersin.
Ananı sikeyim.
Kim geldi?
Kürt Homelander.
Kanka sen o tiplerin Allah'a geldi.
Kanka Nesimi'den sonra ya.
O
Bu ikinciye yerleştirdik mi bunu?
Aa kanka yok, Kaya artık o tipi değil ya.
Pence Zorno'dur bence.
Kanka en son sadece Syndra oynuyordu. Syndra spam atıyordu full.
Kanka şu an daha daha çok o.
Kanka yüzde elli bok mu? Pence Zorno mu?
Hatta size bunun olayımı anlatayım mı kanka?
Değil bok ya.
Bak maça girdim. Takıma bu geldi, tamam mı? Midi bunu atmış. Mid salar mısın dedim.
<laughs>
Yok dedi. Sonra bir daha bozuldu. Remake atıldı. Bir daha eşleştik. Bir daha bu geldi kanka. Yine ona mid atmış. Mid salar mısın dedim. Kanka dur artık ben daha iyiyim demek ki bana atıyor dedi. Sonra bir daha remake atıldı.
Kanka bir şey söyleyeceğim oğlum.
Diğeri karşıma geldi, kafasına kafasına vurdum.
Aqua. Oka sus lan.
Buyur kardeşim.
Adamın oyun bile mid atıyor kardeşim. Sen ne anlatıyorsun lan? Ezik.
Amınoğlu geldi.
Doğru, doğru. Ben düşünemedim, özür dilerim.
Dur dur, sıra Amınoğlu'nda.
Bunu nereye koyuyoruz?
Sıra Amınoğlu'nda. Anası orospu da. Laos. Bu adamın annesi sikişiyor bu arada.
Kim? Kimde?
Net info. O tipi.
Kanka o adam.
Kanka Z e, Orianna o tipi. Bu adam Amınoğlu'dur.
İsmi ne dedin anlamadım ben.
Bir dakika. Kanka bir dakika. Şuraya bir tane yeni şey açıyorum Amınoğlu diye. Bir dakika. Tamam. Laos'u gönderdik oraya. Amınoğlu listesine gönderdim Laos'u.
Kanka ben tüm paramı kaybettim bu arada.
Oğlum sus şimdi polisler eve basacak. <laughs> Emo geldi. Kanka bu adam bana sövdü ya. Bunu bence Laos Emo bana fena sövdü.
Kim o?
Laos
Kanka bu Emo bence iyi oynamıyor ya, bilmiyorum.
Laos'un yanına mı gönderdik bana sövdüğü için?
Ha. Bir dakika Mustafa. Sen ne anlatıyorsun lan?
Efendim?
Adam şampiyon birincisi. yirmi k puan kasmış kanka.
<laughs>
Emir Zeus bana dedi ki şampiyon mid lane sıralamasına göre alıyoruz. Adamı al kanka, Allah'ın en iyi oyun, mid lane oyuncusu.
Hayır kanka, bunu Amınoğlu'nu alalım çünkü bana
Konuşamıyorum
Kanka yok yok, bunu bak bunu adam bok göndermişe göndermemiz için bir sebep söyleyeyim mi direkt?
Allah kitap din imam sövdü.
iBest'le pre olması.
kanka.
Kanka ama şöyle bir sebep sunuyorum ben de size. Ee, yayında oyun oynuyordum. Bana Allah kitap sövdü. Bunu Amınoğlu listesine gönderiyorum.
Aa, tamam oraya at. Orada olur.
Monarch, e, Avrupa Fatih mi Penci Zorno mu? Çok iyi oyuncu.
Penci Zorno ya.
Bence
Tanımıyorum kanka.
Ben de tanımıyorum da Avrupa Fatih'i olsa tanırdık kanka.
siktir lan amına kodumun topu. Geçen video beni Skyline'la domaltıp sikiyorlardı diyen ben miydim kardeşim?
Kanka tamam, Ryze o tipi değil mi adam? Bir baktım profiline, adam o tipi olmaktan çıkmış, Hecarim birincisi oldu.
Kardeşim Oval'ı da Oval geldi. Bu adam T T'nin en iyi oyuncusu. O yüzden Luxallah mid'e gönderdi.
Bu adamı en üste gönder ya. Bu adam hakkında kötü bir şey demeyin. Sonra bizim kafamız sikiliyor.
Duzukil.
Kanka bu adam çok iyi.
Duzukil bir.
O T P
Tuzlu bir. Oğlum bu da Yone Yasuo oynuyor. Bu da O T P.
Tamam.
kanka O T P oynuyor ya, ben seviyorum.
Bu çocuğu seviyorum da O T P yani.
Oval.
Ben de seviyorum.
O T P maymunlara gönder kanka.
Oval Oval.
Kanka o, o çok iyi bir oyuncu ya. Zaten yeterince övdük. Bunu liste gönderdik.
Kanka Emir Zeus bize zor şartlar altında video çektirtiyor.
Luxallah birdir ya.
Adamın ses kalitesi de bok gibi ses çekiyor.
Ya amına koduğumuz salas.
Oğlum adamın videosu kötü, sesi kötü. Ne koyayım?
Allah Allah, sen oğlum peygamberine nasıl laf söylersin yarram? Allah Allah.
Kanka özür dilerim.
Bak seni Allah'ıma şikayet ederim ha.
Ya özür dile adamdan.
Özür dilerim kanka, özür dilerim.
Bak oğlu çağırırım buraya.
Kanka lütfen yapma, merhamet et.
Kanka yok ya, başım ağrıyor sonra çağırmam.
Allah Allah. <laughs> Aa, Mepek midir?
Kanka merhamet et. Merhamet.
Neyse onu söylemeyelim. Pazienza Mepek'tir ya.
Pazienza kanka adam bok göndermiş ya. Pazi, Pazi abi çok kötü.
Ama Mepek'le de giriyor.
Kanka adam bok gö- Adam harbiden bok göndermiş kanka. Miester'in yanına yakışsın diye mi fazla?
Adam adam direkt Pazi'ye göndermiş. Maester'ın yanına koysana kanka.
Kardeşim.
Arkadaş olsunlar.
<laughs>
<laughs> Orada eğlensinler kanka.
Bir dakika. Kanka bir dakika. Avrupa Fatih listesine bir kişiyi unuttuk. Sikeli'dir. Sikeli'yi Avrupa Fatih'ine gönderiyorum Fake Rapo'nun üstüne.
Lan mid oynamıyor ki o ama mid oynasa Avrupa Fatih'idir kanka.
Ama kanka Avrupa Fatih dedin mi akla Sikeli geliyor hocam ya.
Koyma oraya.
Adam çok iyi oyuncu.
Dünyanın en iyisi kanka Ov'dan sonra.
Aynen öyle. Akaza Kainat No bir Z var ama. Ondan sonra alır.
Kanka Ov her türlü bir. Diğerlerini boş ver. Birinci olan önemli.
Bu arada arkadaşlar e, bu sıralama Luxallah Mid en iyisi. Avrupa Fatih iki, Pencizorno üç, dört yüzde elli bok, beş adam bok, O T P maymunlar altı, Amınoğlu yedi, Mepek sekiz. Ya Oval gelip kardeşim ben neden tek başıma en aşağıdayım demesin. Allah kategorisinde o şu an.
Kanka sonra videoya bak, fake hesaplar yorum yapar. Oğlum niye kanka e, B'de diye. O yüzden bence iyi sıralama oldu ya.
Bence de kardeşim.
Mükemmel bir sıralama oldu.
İsimler bitti. Yarın da sub top lane jungle vesaire çekeriz. Bu Amınoğlu listesi bence çok iyi oldu bu arada ya.
Kanka
Şu bir tanesi Allah kitap sövüyor bana.
Emir Zeus, Emir Zeus,
Diğeri zaten Amınoğlu Laos.
Emir Zeus,
Ha.
Emir Zeus.
Ha.
Kanka Aqua hangi sıralamada?
O T P maymun.
O T P maymunlar kanka.
Kanka okey tamam. Ben tek orada orayı hak etmediğimi düşündüm.
Tamam.
Yok biz seninle kardeş kardeş takılacağız orada.
Aqua. Kanka Akali V S
Master'la diğerinin takıldığı gibi.
Beyler videoyu artık kapatalım.
Akali versus Katarina.
Kimse kalmadı.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Son kelimeleri Wrox ve Aqua'ya bırakıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Amınoğlu listesindekiler abone olmayabilir. Kankalar, son söz sizde.
Ben oğlu bir kere daha övmek istiyorum. Yeter ki yorum yazmasın. Kardeşim çok iyi oynuyorsun.
<laughs>
Kompetitif'te de mükemmel bir oyuncusun. Yeter ki yorum yazma. Ben benden bu kadar.
Kanka adamda Allah tier e, statlar var. Ne anlatıyorsun sen?
Wrox sen de birkaç kelime söyle, kapatayım. Yarra.
Kanka ben şunu söylemek istiyorum. Bir kere bizim haddimize değil oğlu e, sıralandırmak, böyle oğlu ölçmek asla haddim olduğunu düşünmüyorum.
Kardeşim nasıl konuşuyorsun? Sen nasıl ölçüyorsun oğlu? Sikerim ha.
Kanka ö- ölçemem, haddime değil diyorum kanka bak tam sen oğlun <laughs> oğlun <laughs> oğlun gönderdiği adamsın.
Ha?
Tamam Emir Zeus kanka bak e, TikTok e, yayınına oğul gelip e, Faker Apo'dan sonraki en iyi oyuncu benim yazmasın diye böyle konuşuyorum da.
Kardeşim. Şu an Faker Apo'dan önde bu arada. Oldu ola söyle, kendisi Allah olduğu için peygamberini övmek için öyle dedi bu arada.
Kanka Faker Apo'dan daha iyi bence de, ben katılıyorum. Faker Apo oğlu bok yemiş.
Bence de. Bu arada Kainat No bir Z hakkında ne demek istiyorsunuz? Bir de Nesimi.
Kanka ben ben anlattım işte kanka. Ben medyumum, ben kainat işte o da o adam da kainat no bir Z ya.
Evet.
Ben de kanka şey medyumum, geleceği görebiliyorum. Geleceği gördüm kanka. Faker e, işi bırakıyor. Adamı kovuyorlar T bir'dan. Adam bok gibi oynamaya başlıyor. Bir anda Wild Rift'e geliyor kanka.
Akazay'ı mı transfer?
Adam e, diyor belki orada da e-sporcu olurum. Kanka bir anda bir bakıyor ki adam karşısında No bir kainat No bir Z var kanka. Adam kendini Z X Smurf sanıyor amına koyayım. <laughs> Kanka V S'de tek atıyor kanka, adamın elosuna bile yükselmek için Faker beş yıl çalışmış. Ben öyle görüyorum.
Kanka tamam. Son olarak şu Meister'ın amına koduklarım infosunu ver, kapatalım.
Kanka Meister e, öncelikle bir e, boş artistlik yapmayıp paramı göndersin. E, I B A N'ına at, para göndereceğim dedi, atmadı.
Hadi hadi lan, otuz dakika oluyor yarram.
O yüzden
Şunu söyle de kapatacağım.
kanka Meister paramı göndersin yeterli. O yüzden oradan sonra paramı at I B A N'ıma. Meister bekliyorum. Sonra seni direktmen Avrupa Fatih'ine alıyorum.
Amına koduklarımı söyle de.
O kadar kanka.
<laughs> Taklit ettin ya geçen.
Amına koyduklarım lan. Kapat lan şu yayını.
<laughs> Babalar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Rencide eden Flash. Rencide.
Mahkemeye git.